Herkese selamlar arkadaşlar. Sivasspor Galatasaray maçı sonrası stadyum programında Tümer Metin maç sonrası açıklamalar yaptı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sivas'ta noktalandı. Ee, iki iki biten bir mücadele ama keyifli ve zevkli geçti. Heyecanlıydı. Bol tempo, bol pozisyon.
Sevgili Ersin, iki şeyi merak ediyorum. Bir, bu akşam yayıncı kuruluş özeti nasıl sığdıracak?
Değil mi?
Ee, olağanüstü pozisyon sayısı.
dört dakikaya sığması, bütün her şeyin dört dakikaya sığması çok zor yani.
Zor. Çok kolay olmayacak. O işi yapan arkadaşların işi zor bu akşam. İkincisi, e, ben de uzun zamandır bu kadar not aldığım bir maçı hatırlamıyorum. Ee, sen manşeti sordun. Manşeti notlarımla birleştirerek bir genel değerlendirmede ben yapmak isterim. Manşetim şu: teşekkürler.
İki takıma da.
İki takıma da. Neden? Neden?
Taraftarda ben ekleyeyim.
Neden teşekkürler? Şöyle söyleyeyim. Şimdi zaman zaman ligimizde oynanan futbolun kalitesini, zaman zaman oyun temposunu, zaman zaman teknik taktik anlayışı eleştirdiğimiz anlar oluyor. Ya da oyuncuların performansını, oyuncuların davranışını. Bu akşam teşekkür ederiz. Önce Sivas dört Eylül stadını dolduran iki takım seyircisine, buradan
Kanalımızı yeni keşfeden ve yeni takip eden arkadaşlar için kısa bir açıklama yapmak durumundayım. İzlediğimiz videonun bazı kısımlarında araya girerek yorumlarımı katmak zorundayım. YouTube politikalarından dolayı bu zorunlu hale geldi. Bunu daha önce bizi takip eden arkadaşlar çok iyi biliyor. Videolarımızı anlayışla dinleyip karşıladığınız için teşekkür ederim.
İstanbul'dan oraya giden ve Galatasaray'ı destekleyen seyirciye de teşekkür ederiz. Sivasspor seyircisine de te- teşekkür ederiz. Olağanüstü bir koreografi maçtan önce. Hepimizin tüylerini diken diken yapan bir koreografi. İki takımı tebrik edelim. Teknik adamları tebrik edelim. Kazanmaktan oyunun içinde hiçbir zaman vazgeçmedikleri için. Hamlelerini ona göre yaptıkları için. Ali abinin söylediği doğru bir yer var. Oyunun gidişatında belki tempoyu bir tık yukarı taşıyabilecek işler olabilirdi. Ama bu haftalarda normal. İki takım, iki takıma teşekkür edelim. Neden yirmi beşinci haftaya kadar ligin zirvesine tutunduklarının ispatı derecesinde sahada varlık gösterdikleri için. Futbolculara teşekkür ederim. Zor geçen bir hafta, zorluk derecesi yüksek bir hafta, kırılma haftaları, final maçı oynuyor. Oyunu çirkinleştirme adına hiç girişimde bulunmadılar. Sadece oynamak adına olağanüstü mücadele sergilediler. Doğru tutum sergilediler. Ee, golcüleri tebrik edelim. İşte
Bu akşam oynanan oyun sizce nasıldı? Bence son yılın oynanan en iyi oyunuydu. Hem Galatasaray açısından hem Sivasspor açısından. İki takım da sadece gol düşündü. iki ikilikte dört gollü bir skor ortaya çıktı. Galatasaray'ın ilk yarıda oynadığı oyun bence ligin en iyi oyununu oynadı. Fakat ikinci yarıda işler öyle gitmedi. Ne zaman Galatasaray gol yedi o zaman oyundan düştü. Siz bu akşamki oynanan oyunu nasıl buldunuz?
yaptıkları için Kalecileri tebrik edelim işlerini yaptıkları için. Teşekkürler. Ee, güzel futbol adına yirmi beşinci haftada neden ligin zirvesinde olduklarını ispat edercesinde iki takıma da. Ee, küçük değişiklik şöyle söyleyeyim. Fatih Hoca Fenerbahçe maçında deplasmanda çıktığı e, kadroyla bir bir şey kurmuş kafasında. Oradan bir çıkarım sağlamış ve demiş ki ben burada Sivas'ta aynı işi yapabilirim. Bir küçük detay farkı var ama muhtemelen hafta içinde Florya'da biraz koşsun Sivassporlu oyuncular demiş oyuncularına. Sivasspor'un baskı yapacağını biliyor muyuz? Maçın başında biliyoruz. Bu takım içeride hiç kaybetmemiş. Oynadıkları her maç gol atmışlar. Baskıyla başlayacakları belli. Olağanüstü bir atmosferde başladı maç. Şöyle söyleyeyim. Hakan'ın golüne kadar çok uzun zamandır bu kadar iç saha baskısıyla başlayan bir takıma şahit olmamıştım.
Gerçekten de Tümer Metin'in de bahsettiği gibi Sivasspor ilk on dakikayı muazzam oynadı. Full baskı. İlk on dakika Galatasaray resmen kendi sahasından çıkamadı. Ama Sivasspor'un bunu doksan dakikaya yayamayacağı çok belliydi. Sivasspor ilk golü attıktan sonra resmen oyundan düştü. Galatasaray bastırmaya başladı. Ama bence harika bir maç izledik. Ben gerçekten zevk aldım. Bunun Beşiktaşlısı, Fenerbahçe'si dahi zevk almıştır bu oyundan.
Acayip bir şeydi değil mi?
İnanılmaz başladılar maça.
Evet. Yani Galatasaray mesela kalesinde bu sezon ilk kez bu kadar erken bir gol gördü. Ama Sivasspor inanılmaz bir başlangıç yaptı. Yani Galatasaraylılar bile neye uğradıklarını şaşırdılar o anda.
Ondan sonra da muhtemelen hafta içi Florya'da Fatih Hoca'nın telkinleri ve Sivas maçının taktiği devreye girdi. O baskıyı nasıl kırar? Hep söylüyoruz. Futbol iyi oyuncularla oynanır. Futbol kaliteyle daha güzel olur diye. Galatasaray takımı gerçekten kaliteli bir takım. Galatasaray'ın güçlü ayakları var. Bölgelerinde güçlü ayakları var. İyi bir santraforu var. İki tane olağanüstü önemli ön liberosu var. Lemina ile Seri baskı altında sırtı dönük her yerde top alabilen ve o baskı altında sırtı dönük topu kullanabilen oyuncular. Defansif meziyetleri yüksek oyuncular var. Donk'tan stoper yaratıldı. Marco fena oynamıyor. İyi bir kalecisi var. Güçlü ayakları da kaliteyle geçtiler. İki kısa bir uzunu çok iyi yaptılar. Ve sayamadım. Feghouli'nin girdiği ilk yarıda Sivasspor'un golünden sonraki Feghouli'nin girdiği pozisyonları.
Galatasaray ne zaman ilk golü yedi o zaman kendine geldi. Florya'da zaten bunlar düşünülmüştür. Sivasspor'un ilk golü atacağı bence geçen hafta Fatih Terim düşünmüştür. Ne kadar gol yedikten sonra kolay oyun oynadığını herkese gösterdi. Feghouli'nin karşı karşıya kaçırdığı pozisyon var. O da gol olsa üç bir olacaktı. Bence Sivas zaten oyundan düşmüş hale gelecekti. Maçın kırılma anı diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz.
Orada Sivasspor'un hocasının, Rıza Hoca'nın ve Sivasspor'un takım içinden oyuncuların gerek Hakan'ın gerek Fatih'in Feghouli'yi önlem alamamasını da Sivas'ın eksi hanesine yazmak lazım. Üç tane çok önemli dikine koşu açtı. Üçüncü de golü buldu. Oraya bir önlem gelmemesi önemliydi. Ama Avrupa seviyesinde bir maç izlediğimizi söylemeliyiz. İki takım oyuncularını bir kez daha tebrik edelim. Oyunun gidişatında da iki takımın, geriye düşen takımın dahi oyundan vazgeçmediğini tebrik etmemiz lazım. Oyunun belli bölümünde kontrol ettiler. Tabii ki iki ikiden sonra ister istemez kafaya iki takım da kaybetmeme duygusunu oturtturdu. Aman bir kayıpsız geçelim duygusunu kazanamıyorsak. Yoksa hem Galatasaray'ın ayakları, yani kadife ayakları, hem de Sivasspor'u bu haftaya kadar ligin zirvesinde tutan meziyet, maharet fırsat olarak gelmişti. Sivasspor'un kontratak şansı, Galatasaray'ın da ince işlerle sonuca gidebilecek pozisyonları yakalamışlardı. Ama biraz kaybetmeme duygusu oyunun son bölümünde iki takım adına da çok öngörülebilir bir şey oldu. Kayıpsız geçmek istediler. Ama
Ben Galatasaray manasında bu şekilde olacağını düşünmüyorum. Çünkü Fatih Terim de gösterdi ki değişikliğinde Adem'i aldı ve sürekli ileri oynamasını istedi. Galatasaray zaten sekizde sekiz yapmış takım. Bunu da devam ettirmek istiyor. dokuzda dokuz yapmak istiyor. Yani Galatasaray'ın hiçbir zaman geri çekildiğini ben düşünmüyorum.
yirmi beşinci haftada olağanüstü güzel, yüksek tempoda Avrupa seviyesinde bir maç izlediğimiz için iki takımı da teşekkür ederiz. İki takımı da tebrik edelim.
Sivasspor'da aslında bazı oyunculardan beklentilerin e, yeterli olmadığını da hatta ekleyebiliriz. Yani buna rağmen Galatasaray'dan, bu kadar formda gelen bir Galatasaray'dan e, iki gol atmaları, mesela Fernando bence iyi gününde değildi. Emre Kılınç sonradan oyuna girdi. Bir tek penaltıda gördük. Bir de bir pozisyonu vardı.
Yasin, Yasin de kötü günündeydi.
Yasin iyi değildi. Yani bu iyi değiller tabii sadece futbolcuların kendileri açısından değil, aynı zamanda Galatasaray'ın da bu anlamda onların etkisiz kalmasına da neden oldular. Mesela iki tane hücumcu bek Mariano ve Saracchi bu bakımdan kanat oyuncularının aslında hücumdan çok savunma yapmalarına da neden oldu. Yoruldular yani, çok koşturdular geriye. İki, ikisi de sürekli öndeydi. Yani aslında bek olarak değil de neredeyse orta sahanın öbür tarafında oynayan iki tane sol ve sağ kanat oyuncuları diyebiliriz onlara.
Evet, yani burada tabii oyunun
Bizim beklerimiz yine her zamanki gibi iyi performans ortaya koydu. Saracchi sürekli ileri bindirerek, Mariano da sağdan Feghouli'ye yardım ederek ataklara destek çıkmaya çalıştı. Saracchi'nin bir pozisyonu var arkadaşlar, siz de biliyorsunuzdur. doksan altıncı dakikalarda yapılan müdahale sonrası oyun bayağı durdu. Hakem VAR'la konuştu konuştu sonra karar veremedi, oyun devam etti. Sizce aklınızda olan pozisyonda Saracchi'ye kırmızı kart verilmeli miydi yoksa sarı kart doğru karar mıydı? Sizin düşünceniz nedir?
kendi içerisinde iki taraf adına da dönem dönem takımdaki meziyetleri kullanma açısından öne çıkan oyuncular oldu ama e, ya biraz Sivas'ın, yani iki takım bütününe baktığımızda biraz Sivas'ın kendi oyuncularını e, performans anlamında bütünlüğün dışında çok öne çıkaramadığını söyleyebiliriz bu maç itibariyle. Ama şöyle bakıyoruz, ben mesela
Galatasaray'dan daha fazla yok mu hocam? Mesela saysak e, maçta daha iyi oyuncular Galatasaray'dan daha fazla oyuncu sayabiliriz.
ya ben mesela iki takım adına da baktığımda şöyle bir şey var. Mesela her zaman iyi oynayan bir Hakan Arslan yine çok iyi oynadı. Yani Sivas açısından baktığımız zaman Fatih yine bana göre muhteşem oynadı.
Oynadı, evet. Çok iyiydi.
Yani evet, kaleci Samassa çok iyi.
Kaleci Samassa çok iyiydi.
Apindangoy İyi oynadı. Yani ama mesela Ziya'nın olmaması Uğur'u savunma yönünde iyiydi ama ofansif anlamda o bölge beke çıkartmakta zorlandı.
Doğru.
Yani mesela baktığımızda önünde oynayan e, Fernando yani çok dağınık, özellikle çabuk çıkışlarda mesela birkaç değil bence beş altı tane çok önemli çıkış pozisyonu var. Hepsinde top kaybetti. Yani bir iki yapsa e, kontra yakalayabilecek, onların
Kontra atak konusunda bu akşam biraz zayıftık doğrusu. Hatırladığım sadece bir pozisyon var. Feghouli'nin arapasıyla Onyekuru kaleciyle karşı karşıya kalabilecekken Samassa topu elleriyle aldı. Pozisyon haricinde ben çok kontra atak olduğunu hatırlamıyorum. Fenerbahçe derbisinde öyle değildi. Onyekuru sürekli bindirerek kontra atağa çıkıyordu. Onyekuru bu akşam pasif kaldı doğrusu. Ama Sivasspor da ona göre önlemler aldı. Bekler sürekli dikili kaldı. Hiç atağa çıkmamıştı Sivasspor'un.
Orta saha çizgisinin kaleye yakın tarafındakiler iyiydi ama öbür yarı sahadakiler de evet.
yapmasına müsaade etmedi. Ön taraftakiler de sıkıntı. Yani Yasin
Ama Fernando'nun kötülüğü biraz Mariano'nun çıkmamasından da kaynaklandı.
Yatabare mesela.
Bir önlem alınmış Florya'da Fernando'ya. Yani oradan gelebileceğini öngörüp Mariano'ya önce bek, önce savunma denmiş.
yani e, Yasin biraz Galatasaray'da oynamış olmanın biraz baskısı, biraz seyircinin dönem dönem reaksiyonu falan çok oyun içerisine giremedi. Aslında oyunda ben e, Emre'ye oranla tercih etmesini önemli bir şey olarak gördüm. Tecrübeli bir oyuncu, bu tür maçları oynayabilen ama Emre de oyuna girdikten sonra o etkinlikte değil. Mesela o da maçın temposuna çok kolay adapte olamadı. Onun da top kayıplarıyla oyun içerisinde biraz zorlandığını görüyoruz. Bu sene bu maçta aslında Sivas adına kulübeden gelen oyuncuların biraz Claudiemir'in bir tane pozisyonu var. Biraz sonra maç verince göreceğiz. Onun biraz bu çabası dışında dışarıdan gelen Kone'de de mesela çok etkiyi sağlayamadı. Emre'de de penaltı dışında o şeyi göremedik.
Bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Maç öncesinde Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'ın gelecek sezon için Galatasaray'la protokol konusunda anlaşma sağladığı bütün gazeteler vermeye başladı. Ama bu haber sene başında ortaya çıkmıştı zaten. Herkes Galatasaray'la anlaştığını, zaten oyuncuların da Galatasaray'la olduğunu herkes biliyordu. Bu maçta da Emre Kılınç ne kadar kötü oynamış olsa da Galatasaray'a devrilmek istendi bu konu. Ama Mert Hakan Yandaş için öyle konuşulmuyor. Çünkü Mert Hakan Yandaş çok iyi bir maç çıkardı. Emre Kılınç dediğimizde zaten penaltıdan Galatasaray'a gol atmış. Yani bunu diyenler gerçekten utanabilir mi?
Ama Galatasaray'ın ya şöyle bir şey var. Çok önemli lider oyuncuları var Galatasaray'ın. Yani bu tür maçları nasıl oynayabilir? Nasıl dinamizm getirebilir? Bir anda oyunu alıp nereden nereye götürebilir? Çok iyi başarabilen oyuncular var. Yani burada şimdi
O başlangıçtan çıkmak kolay değil abi.
çok kolay değil.
Yani ilk on dakikadaki Sivasspor başlangıcından golü de yedikten sonra sakin kalıp oyunun ritmini, temposunu kendine göre ayarlayıp ve hafta içi çalıştığını yansıtabilmek kolay işler değil.
Değil. Yani burada
Özür dilerim hocam. Seri'nin açıklaması var. Çünkü skorun beraberliğe gelen pozisyonun içerisindeki oyuncu, kendi performansımdan çok takım performansını konuşmak istiyorum. İyi maç çıkardık ama rakibimiz kolay bir rakip değildi. Yine de iyi sonuç elde ettik.
Ancak saha iyi değildi. Söylemem lazım. Açıkçası penaltıda çok temas olduğunu düşünmüyorum. Penaltı olduğu tartışılır. Yani penaltı kurallarında V A R karar veriyor ama hakem geldi. Tekrardan baktı. Ben verilen kararın doğru olduğunu düşünmüyorum demiş. Seri pozisyonun içerisinde Fernando'ya olan bir teması vardı. Maçın hakemi aslında faul dahi vermedi pozisyonda. Oyun devam etti. Sonra oyun durduktan sonra Fernando'nun çünkü bir sakatlığı oldu o bölümde.
Seri oyun bakımından bu akşam iyi oynadı diyebiliriz. Taraftarların çoğu da beğenmiş durumda. Ama bir pozisyon var, penaltı pozisyonu, hepimizin de bildiği gibi. Ben ilk baktığımda müdahale yok diye düşünüyordum. Sonra tekrarında müdahale olduğu gözüktü. Ceza sahası içinde olduğu için de V A R Mete Kalkavan'ı çağırdı. Sizce bir pozisyon penaltı mıydı? Fatih Terim de maç sonrasında yaptığı açıklamada benim bildiğim kadarıyla V A R gri pozisyonlar için çağırmıyor açıklaması yaptı. Gerçekten de öyle. Son zamanlarda V A R kesin pozisyonlar için orta hakemi çağırıyor. Sizin düşünceniz nedir? Gerçekten penaltı mıydı?